Koş koş anneciğim, tırtıl var balkonumuzda. Koş. Baksana Lina. Lina küçücük. Gördün mü?
Gördüm anne, büyük olsaydı ne olurdu?
Bak bakalım bir.
Ay ben bakmam.
Neden?
Kork.
Çok tatlı, baksana. Yakınlaştırayım, dur bir dakika. Bak.
Ne, nasıl girdi ki? Ne delik nerede ki delik?
Aa, ölmüş mü yoksa?
Ne delik nerede ki?
Yazık, ölmüş mü?
Hareket ediyor.
Hareket ediyor mu? Ne yapalım onu? Alıp ağaca mı koyalım?
Buraya.
Hayır, atarsak ölür ama anneciğim.
Ağaca koyalım.
Tamam, öyle yapalım hadi.
Ağaca nasıl koyacağız ki?